Merhaba arkadaşlar. 3 haftanın sonunda evimizin tadilatı bitti. Şimdi size hemen göstermek istiyorum. Evet, dış kapı girişinden başlıyorum. Gördüğünüz gibi kapı beyaz olmuş. Eskiden yeşil iğrenç bir kapıydı. Sonra televizyonun arka duvarı komple yenilendi. Üzerine de bir de duvar kağıdı yaptık 3 boyutlu taştan. Hoş duruyor. Televizyonu buraya gömdük. Böyle arkasında hatta şey var. Küçük bir şey kaldı. Televizyonda böyle kendi oynayabiliyor. Şuraya bir tane lamba taktık işte üçlü. Buna ne lambası deniyor unuttum. Klimayı oraya taktık. Ondan sonra perdeler var şurada. Yerleri komple değiştirdik. Eskiden burada fayanslar vardı. Kare kare küçük. Onları hiç kırmadık. Direkt üzerine bu parkeden yaptık. Evin modemi orada. Ondan sonra koltuk burada var. Üçlü koltuk var. Bunu aldık. Bu halıyı Türkiye'den getirmiştik. Valize soktuk. Böyle katlandı böyle ikiye. Ondan sonra üçe. Bir tane valize sığdı. Diğer halı da öyle. Bu masayı Çin'den söyledik. Yani Çin'in internet sitesinden söyledik. 50 dolar, 100 lira. Adamlar direkt kargosu da 5 lira mı 10 lira mı ne tuttu, bayağı ucuz. Ama var 20 kilo bir şey. Çok rahat yani. Normalde Çin'den buraya gelmesi 2 hafta sürdü. Çok uygun oldu. Şurada bir tane şey var. Buna puf deniyor. Böyle oturuyor üzerine, şeklini alıyor. Değişik bir şey. Ondan sonra işte saat. Kapılar falan değişti komple. Şu odayı gösterelim. Burası dağınık olabilir. Burası da böyle geçici bir oda. Şurada bir tane piyanomuz var. Bunu göstereyim. Ha, bu da benim helikopter. Kocaman helikopter. Daha bir kere uçurdum. İlk uçurduğum günde düşürdüm rüzgardan dolayı. Parçalarını değiştirdim. Şimdi ikinci kere daha uçuramadım. Bize her yer Trabzon. Evet, salon böyle. Evet, şimdi size artistlik yapma zamanı. Şimdi şurada bir tane kumandamız var. Açalım şunu. Aç. Kırmızı. Bu disco modu. Disco modunu salla. Direkt kırmızı aç, yeşil böyle. Bu RGB işte. Bir artistliği yok yani. Kapat. Asıl artistlik bu. Bu kumanda. Şimdi bu kumandayla şu en köşedeki lambayı kapatayım mesela. Yok, bu burayı kapatıyormuş sırayla. Şu ikiyi kapatıyor bu. Şu sonraki iki. Şu ikili. Bir de şurada tekli var. Hepsini kapattım. O zaman hepsini bir açayım. Ondan sonra gece modu yap. Böyle gece lambası gibi. Ondan sonra renklerini falan arttırabiliyorsun.
Ne oldu ya? Ha? Sarı renkli oldu. Beyaz. Böyle değişik. Çok rahatlık ya. Televizyon falan izlerken direkt ışıkları şöyle full kapatıyorsun. Ya da açmak istersen veya gece lambası yapıyorsun. Ya da diyorsun ki şuradaki bütün 3 lambayı kapat. Hepsini kapat. Sadece şu arkadakini aç. Veya sadece onu aç. Böyle bir rahatlık. Neyse açalım şimdi lambaları. Bir de mutfağa gidelim. Tamamdır. Burası da mutfak. En çok evrim geçiren yer burası. Hatırlarsınız buralar çok iğrenç bir şekilde duruyordu. Şuraya bir tane Ikea'dan masa koyduk. Bir tane Beko buzdolabı aldık. Burada Türk markası var. Beko. Gerçi bu Avrupa markası. Bulaşık makinesi de Beko, çamaşır makinesi de Beko. İşte böyle mutfak dolapları falan var burada. Böyle burada da bir tane fırın var. Şu lambayı da Çin'den almıştık. Bu da 50 lira. Bu da 2 haftada geldi. Evet. Başka bir şey. Şimdi burada size tropik meyve göstereceğim. Bu şeker kamışıymış. Bugün aldım. İlk defa deneyeceğim. Şöyle açtım hazır. Bıçakla kestim. Daha denemedim yani. Bir de şurada şu meyveler var. Passion fruit. Passion meyvesi. Şimdi açalım bunları da bir deneyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu passion meyvesini bir kesip açalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Kesebilsek. Ah. Vay. İçi şu şekilde. Bayağı bir ekşi bir tadı var ama çok hoş. Aa. Şöyle hatta çıkaralım içini. Çıkınca şöyle gözüküyor. Böyle bol çekirdekli. Genelde bunun içeceğini yapıyorlar. Böyle soğuk çayla beraber birleştirince çok güzel oluyor. Şöyle. Hatta şunu da çıkaralım. Vallahi çok güzel duruyor ya. Ondan sonra çatalı alıyorsunuz şöyle. Şöyle yiyorsunuz bakın. Vallahi müthiş. İlk yiyince böyle bir ekşi bir tadı var. Vallahi harika. Türkiye'de yok yani. Şunu şöyle koyalım kenara. Bunu videodan sonra ben kendim bitireceğim. Evet, şimdi şeker kamışını yiyelim. Bundan nasıl yiyilir bilmiyorum ama filmlerde gördüğüm kadarıyla şurayı şöyle açıyorsun.
Böyle. Sonra şöyle yapıyorlardı. Hemen göstereyim. Şöyle. Sonra tükürüyorsun. Yeah. Bu yani. İçinde bayağı şekerli. Şekerini emiyorsun. Ondan sonra zaten şu geriye böyle posası kalıyor. O posasına tükürüyorsun. Sonra böyle bunu hatta Afrikalılar çok yapıyor. Soğuk havada. Ha. Çok da güzel değil yani. Bayağı şekerli. Tavsiye etmem ama şunu tavsiye ederim. Bu gerçekten harika ya. Bu bayağı tam tropik meyve. Bundan emin değilim. Bu hiç tropiğe benzemiyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü video biraz kısa oldu. Çünkü o saat bayağı geç. Bugün pek bir şey çekemedim. Bayağı meşgulüz bu aralar. Evi taşıdık. Zaten bu hafta yerleştik. Bu hafta sonu tam bitecek zaten yerleşme. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.